Eklem ağrıları için gelmiştim. Başım ağrıyordu, boynum ağrıyordu. İki hafta e, tel taktıktan sonra başımın ağrısı da geçti, boynumun ağrısı da geçti. Şimdi rahatladım.
Tamam, teşekkür ederim. Siz bir şey diyordunuz ilaç kullanımı ile ilgili. Ee, günde iki tedavi öncesinde
İlaç kullan yani şu an tabii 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 tedavi öncesinde her gün şiddetli baş ağrısında mutlaka en az bir tane olmak üzere ağrı kesici alıyordu.
hı,
Bazen iki alıyordu.
ne kadar zamandır kullanıyordu?
Ağrı kesici aşağı yukarı bir iki hatta üç senedir filan.
Her gün.
Her gün okul zamanı o ders çalışma esnasında şiddetleniyordu. Herhalde geriliyordu. Ağrı kesici almadan mümkün değil, ders çalışamıyordu.
Peki biz tedaviye başladık, iki hafta oldu. İki hafta içerisinde hiç ilaç kullanmadı mı?
Kullanmadı.
Süper.
Kullanmadı.
Peki normal yaşantısı devam etti. Sınavlar yine vardı. Yani onu gerecek hayat şartları yine vardı.
Tabii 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 tabii. Aynen mevcuttu. Aynen mevcuttu.
Tamam. Ee, çok iyi. Bundan sonra daha da iyi gidecek inşallah.
Evet.
Tamam. Teşekkürler.